Merhaba arkadaşlar ve sevgili öğrenciler. Bugün Uğurlu Dersler kanalında Kendin Yap Beceri videosunda geri dönüşümle oluşturulmuş harika bir masa lambası yapımını göstereceğim size. Bunun için bizim evde bozuk olarak duran bir arıtıcı musluğu, bir demlik kapağı, bir bardak, bir duy, bir kablo ve bir şöyle bir oyuncağın içine yerleştireceğimiz bir anahtar lazım. Bu yoksa bir tel olabilir, içi boş bir boru şeklinde bir şey de olabilir, askılık olabilir. Yani bunun için her şeyi kullanabiliriz. Bardak yerine işte şöyle bir saksı olabilir. Önce saksıyla yapmak istemiştim ama bardak daha şık olacak diye buna geçtim. Ya da böyle bir çaydanlık kapağı olabilir. Yani evimizde kullanacağımız her şey olabilir bu tabanı için, zemin için. Şöyle koyup böyle bir spot lambalar için oyuk alçıpanlardan da olabilir. Yani her şey olabilir. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu şuradan çıkartıyorum. Bunu oya şey yapacağız. Şöyle şekil vereceğim buna. Bir yere sıkıştırarak, elimle biraz yapamıyorum. Sıkıştırarak şu şekilde eğip burayı biraz şekilli hale getireceğiz. Şunu şuradan çıkartacağız. Bunu buraya yerleştireceğiz şu şekilde. Bunu buraya yerleştireceğiz silikon tabancasıyla. Şunu da buraya lamba olarak yapacağız. Görüntüsü güzel bir hale getireceğiz. Şu oyma işlerini falan o kısımları çekmeyeceğim. Bıçak ısıtıp oyup bunu buraya yerleştirmeye çalışacağız. Maket bıçağıyla bir deneyelim. Kesilebiliyor mu? Fazla taşmadan. Evet, ısıtmadan da kesilebiliyor. Plastik bir bardak olduğu için. Evet, ben bunları kestikten sonra şunu da şu şekilde kesip anahtarı yerleştireceğiz. Kolay kesiliyormuş. Keselim, birleştirelim sonra. Evet, bardağımızı deliğini açtık. Musluğumuzu da bu şekilde biraz kavis verdik. Anahtar içinde yerleştirelim şimdi, onu da denemiştik. Fakat tam oturmuyor. Oturması için şöyle kenarlarını keselim. Evet.
Bunu da buraya tutturduktan sonra şimdi kablomuzun bağlantısını yapacağız. Eğer çocuklar siz yapıyorsanız böyle bir şeyi, elektrikle ilgili kısımları kesinlikle kendiniz yapmayın. Bir büyüğünüzden mutlaka yardım alın. Elektrikle şaka olmaz. Şimdi bağlantımızı yapacağız. Lambamızın son haline gelmek üzereyiz. Evet. Ben bunun altına koyayım derken blenderların çırpma kablarının kapağını buldum evde. Bunu buraya koyacağız. Kablonun çıktığı yerde böylece daha düzgün hale gelecek.
Kabloyu buraya getireceğim. Tam tesadüfen tam oturdu. Ama arkaya getirmem lazım, kablo öne gelmiş. Evet, kapağımızı da taktık. Tam olarak oturdu o blender çırpıcısının plastik kısmı. Bir şey yaparken böyle şansımız yaver gidebiliyor. Şimdi son kalan şu anahtarımızı takmak kaldı. Bunun için de şöyle bunu alıyoruz, buraya koyacağız, şöyle yerleştirmemizi yapacağız. Onun için şöyle açmam gerekiyor. Evet. Evet, anahtarımız da tamam. Masa lambamız bitti. Şimdi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, masa lambamız tamamlanmıştır. Gördüğünüz gibi çok şık bir lamba elde ettik. Bardak, musluk ve çaydanlık kapağından elde ettik.
Evet, karanlıkta da gayet şıklığı görünüyor. Bunun gibi ilginç fikirlerle yeni videoları takip etmek için abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.